Dördüncü mebhas. Eğer desen, birinci mebhasta ispat ettin ki, kaderin her şeyi güzeldir, hayırdır. Ondan gelen şer de hayırdır, çirkinlik de güzeldir. Halbuki şu dar dünyadaki musibetler, beliyeler, o hükmü cerh ediyor. El cevap. Ey şiddet-i şefkatten şedid bir elemi hisseden nefsim ve arkadaşım! Vücut hayr-ı mahz, adem şerr-i mahz olduğuna, bütün mehasin ve kemalatın vücuda rücuu ve bütün maasi ve mesaib ve nekaisin esası adem olduğu delildir. Madem adem şerr-i mahzdır, ademe müncer olan veya ademi işmam eden halat dahi şerri tazammun eder. Onun için vücudun en parlak nuru olan hayat, ahvali muhtelife içinde yuvarlanıp kuvvet buluyor. Mütebayin vaziyetlere girip tasaffi ediyor ve müteaddit keyfiyatı alıp matlub semeratı veriyor. Ve müteaddit tavırlara girip vahibi hayatın nukuşu esmasını güzelce gösterir. İşte şu hakikattendir ki zihayatlara alam ve mesaib ve meşakkat ve beliyat suretinde bazı halat arız olur ki o halatla hayatlarına envar-ı vücut teceddüd edip zulümat-ı adem tebaut ederek hayatları tasaffi ediyor. Zira tevakkuf, sükunet, sükut, atalet, istirahat, yeknesaklık, keyfiyatta ve ahvalde birer ademdir. Hatta en büyük bir lezzet yeknesaklık içinde hiçe iner. Elhasıl, madem hayat Esma-i Hüsna'nın nukuşunu gösterir, hayatın başına gelen her şey hasendir. Mesela gayet zengin, nihayet derecede sanatkar ve çok sanatlarda mahir bir zat, asar-ı sanatını hem kıymetdar servetini göstermek için adi bir miskin adamı modellik vazifesini gördürmek için bir ücrete mukabil bir saatte murassa, musanna yaptığı gömleği giydirir, onun üstünde işler ve vaziyetler verir, tebdil eder. Hem her nevi sanatını göstermek için keser, değiştirir, uzaltır, kısaltır. Acaba şu ücretli miskin adam o zata dese, bana zahmet veriyorsun, eğilip kalkmakla vaziyet veriyorsun, beni güzelleştiren bu gömleği kesip kısaltmakla güzelliğimi bozuyorsun demeye hak kazanabilir mi? Merhametsizlik, insafsızlık ettin diyebilir mi?
İşte onun gibi Sani Zülcelal, Fatır-ı Bimisal, zihayata göz, kulak, akıl, kalp gibi havas ve letaifle murassa olarak giydirdiği vücut gömleğini Esma-i Hüsna'nın nakışlarını göstermek için çok halat içinde çevirir, çok vaziyetlerde değiştirir. Elemler, musibetler nevinde olan keyfiyat, bazı esmasının ahkamını göstermek için lemaat-ı hikmet içinde bazı şuaat-ı rahmet ve o şuaat-ı rahmet içinde latif güzellikler vardır. Hatime, Eski Said'in serkeş, müftehir, mağrur, ucuplu, riyakar nefsini susturan, teslime mecbur eden beş fıkradır. Birinci fıkra. Madem eşya var ve sanatlıdır, elbette bir ustaları var. yirmi ikinci sözde gayet kat'i ispat edildiği gibi, eğer her şey birinin olmazsa, o vakit her bir şey bütün eşya kadar müşkül ve ağır olur. Eğer her şey birinin olsa, o zaman bütün eşya bir şey kadar asan ve kolay olur. Madem zemin ve asumanı birisi yapmış, yaratmış, elbette o pek hikmetli ve çok sanatkar zat, zemin ve asumanın meyveleri ve neticeleri ve gayeleri olan zihayatları başkalara bırakıp işi bozmayacak. Başka ellere teslim edip bütün hikmetli işlerini abes etmeyecek, hiçe indirmeyecek, şükür ve ibadetlerini başkasına vermeyecektir. İkinci fıkra. Sen ey mağrur nefsim, üzüm ağacına benzersin. Fahirlenme, salkımları o ağaç kendi takmamış, başkası onları ona takmış. Üçüncü fıkra. Sen ey riyakar nefsim, dine hizmet ettim diye gururlanma. İnna Allaha leyu'eyyidu hâzed-dîne bir-raculil fâcir. Sırrınca müzekka olmadığın için belki sen kendini o racülü facir bilmelisin. Hizmetini, ubudiyetini, geçen nimetlerin şükrü ve vazife-i fıtrat ve fariza-i hilkat ve netice-i sanat bil, ucub ve riyadan kurtul. Dördüncü fıkra. Hakikat ilmini, hakiki hikmeti istersen, Cenab-ı Hakk'ın marifetini kazan. Çünkü bütün hakaik-i mevcudat, ismi Hakk'ın şuaatı ve esmasının tezahüratı ve sıfatının tecelliyatıdırlar.
Maddi ve manevi, cevheri, arazi, her bir şeyin, her bir insanın hakikati birer ismin nuruna dayanır ve hakikatine istinad eder. Yoksa hakikatsiz, ehemmiyetsiz bir surettir. yirminci sözün ahirinde şu sırra dair bir nebze bahsi geçmiştir. Ey nefis! Eğer şu dünya hayatına müştaksan, mevtten kaçarsan, katiyen bil ki hayat zannettiğin halat yalnız bulunduğun dakikadır. O dakikadan evvel bütün zamanın ve o zaman içindeki eşya-i dünyeviye o dakikada meyyittir, ölmüştür. O dakikadan sonra bütün zamanın ve onun mazrufu o dakikada ademdir, hiçtir. Demek güvendiğin hayat-ı maddiye yalnız bir dakikadır. Hatta bir kısım ehli tetkik bir aşiredir, belki bir anı seyyaledir demişler. İşte şu sırdandır ki bazı ehli velayet dünyanın dünya cihetiyle ademine hükmetmişler. Madem böyledir, hayat-ı maddiyeyi nefsiyeyi bırak, kalp ve ruh ve sırrın dereceyi hayatlarına çık, bak. Ne kadar geniş bir daireyi hayatları var. Senin için meyyit olan mazi, müstakbel, onlar için haydır, hayattar ve mevcuttur. Ey nefsim! Madem öyledir, sen dahi kalbim gibi ağla ve bağır ve de ki, faniyim, fani olanı istemem. Acizim, aciz olanı istemem. Ruhumu Rahman'a teslim eyledim, gayrı istemem. İsterim, fakat bir yar baki isterim. Zerreyim, fakat bir şems-i sermed isterim. Hiç ender hiçim, fakat bu mevcudatı birden isterim. Beşinci fıkra. Şu fıkra, Arabi geldiği için Arabi yazıldı. Hem şu fıkrayı Arabiye, Allahu Ekber zikrinde otuz üç mertebe-i tefekkürden bir mertebeye işarettir.